Önceden yaz tatili bilmiyordu. Şimdi deniz kenarlarına gidelim. İlk önce nereye gidelim? Ya İslami otel var. Aa, İslami otel. Ne o? Açık büfe. Ulan neresi İslam açık büfenin? İsraf. Allah Resulü oradan içeri girer miydi? Kafeler, eğlence merkezleri, aile imtihan oluyor. Para var ya, evet, yiyelim, harcayalım. Olur olmaz şeyler alalım. Ailede para var nasıl olsa. Bollukla imtihan. Bu böyle var ya, bu böyle çok sıkıntılı bir nokta. Ümmeti Muhammed'in en büyük sıkıntısı bu. Bollukla imtihan. Bir şey alacak lazım mı değil mi hiç önemli değil. Alıyor. Var ya. Hiç önemli değil. Gidiyor arkadaş lüks bir restorana. Ulan bir kilo et işte atıyorum yüz elli lira. Gidiyor lüks bir restoranda bir yemek yiyor üç yüz elli lira. Aileyle gidiyor. iki milyon bırakıyor. Kalkıyor. Ulan iki milyona insanlar bir hafta, on gün, yirmi gün geçiniyor. Sen nereye bırakıyorsun onu? Bir fukara yiyebiliyor mu onu? Yiyemiyor. Bir fukara yiyebiliyor mu onu? Yiyemiyor. Sen müminsin. Nasıl senin boğazından geçti o? Düşünmedin mi hiç? Düşünmedin mi? Fabrika, fabrikan var. E yanındaki elemanlar yiyebiliyor mu onu? Yiyemiyor. Yanında çalışanlar yiyebiliyor mu? Yiyemiyor. Hani hadis-i şerif vardı? Yanındaki normalde senin yediğinden onlar da yiyeceklerdi. Hani senin içtiğinden onlar da içeceklerdi. Hani senin giydiğinden onlar da giyecekti ya. İslam buydu ya. Hadis-i şerifte böyleydi ya. Senin peygamberin böyle söylemişti. Sen nerede yemek yedin?